Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Dolmar 111 ağaç motorumuz geldi. Onun bakımını yapacağız. Arkadaş getirdi. Uzun yıllardır diyor ki yatmış bu motor. Uzun yıllardır yattığından dolayı şu anda çalışmıyor. Bakımını yapacağız arkadaşlar. En son diyor ki çalışıyordu, bıraktık. Şu anda çalışmıyor. <clears throat> Arkadaşlar Dolmar motor gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi bunun karbüratörünü sökeceğiz. Temizliğini yapacağız. Ondan sonra çalıştıracağız. Öncelikle üstten sökelim. Bak. Diyaframında bir sıkıntı yok. Temizlik yapacağız. Uzun yıllardır yattığından dolayı motor temizliğe ihtiyacı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, temizledik diyaframını. Şu anda takacağız.
Olur abi. Olur. Abi.
Bujisine de bakalım arkadaşlar. <clears throat> Bujinin değişmesi lazım. Buji ölmüş. Krom bağlamış. Değiştireceğiz bujiyi. Marshall buji kullanıyoruz arkadaşlar. Genelde şu anda piyasa malı olan buji. Bizim burada olan bu. Bizim burada olan buji bu. Evet arkadaşlar. Şimdi motorumuzu çalıştıracağız. Maşallah motor hemen de çalışıyor. Evet arkadaşlar, motorumuz çok güzel. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler, teşekkür ederiz.